Kuzey Makedonya Cumhuriyeti'nde sokağa çıkma yasağı ile ilgili yeni bir düzenleme yapılmıştı. Bu düzenleme yarın itibariyle geçerli olacak. Cumartesi pazar için revize edildi yasaklar. Çünkü baktılar ki gerek şehir parkı gerek Vodno gibi yerlere vatandaşlar akın ediyorlar. Evde kal çağrısına uymayarak. Hükümet de bunu önlemek adına cumartesi pazar da geçerli olmak üzere sokağa çıkma yasağı ile ilgili yeni bir düzenlemeye gitti. Buna göre yarın itibariyle pazar günü de dahil bundan böyle sokağa çıkma yasağı öğleden sonra 4'te başlayacak. Yani eskisi gibi akşam 9'da değil de öğlen 4'te başlayacak. Ertesi gün sabah 5'te sona erecek. Hafta içi olan uygulamayı zaten hepimiz artık biliyoruz. Sabah 5'te sona eriyor. Akşam 9'da başlıyor. Tekrar ediyoruz. Cumartesi pazar sokağa çıkma yasağı değiştirildi. Buna göre öğleden sonra 4'te yasak başlayacak. Ertesi sabah 5'te sona erecek.